Beat slow as the storm carries on up high, and the clouds roll.
Beyler e, hepinize merhaba. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar ikinci kanalıma bundan sonra e, böyle klan versus videoları çekeceğim. Yanımda Yunus Emre kardeşimle e, Utku kardeşim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakalım ne olacak gençler.
Hoş bulduk.
Daha demin on altıya iki çok güzel bir çakış yaptık arkadaşlarımıza.
Gameplay ondan sonra ilk defa.
<laughs> Ama Kadir Bey
Ben on altıya iki gittim. Bakalım bu sefer ne olacak.
Utku dedi ya güya. Video başla dedi.
Ulan başlattım.
Kadir de başlamadı.
O çocuk sanki biliyordu yani.
Of tünel tünel tünel.
Oo. Bak şimdi bak bir şey oldu bak ben biliyorum şimdi bir şey oldu.
Of.
Evet. O da orada. Arkamda da var.
Hepsi orada. Geri çık geri çık.
Asiye komedya.
Kadir.
Dayı kaçamazdın ya zaten.
Asya Komeda.
Kadir kaçamazdın.
Oğlum oradan kaçmak sıkıntı kanka. Bak onu vursam
Aynen.
Bence de.
arkadaki gelecek.
İkisi birden tarıyordu. İkisi birden tarıyordu.
İkisi birden tarıyordu bana.
Hareket edemedim.
Arkadan da ben bir ses duydum ya.
Bak ben kule altından tüneli gözleyeceğim. Kadir sen takıl.
Kanka aman hemen bak, bir kişi öldüğü zaman adamlar basıyor.
Utku sen de kuleye çık.
Bir
Tamam ben kuleden
Utku
kişi öldü.
raid tutuyorum o zaman.
Utku sen kule... Aynen V X ile ben de tüneli gözleyeceğim.
Ben tünele bakıyorum abi.
Ben tüneli gözleyeceğim şuradan.
Biri yanıma gelsin hadi.
Tünel var.
Ah siktir res gel.
Tamam tünel indi tünel indi.
Res gel. Kule res.
Kadir bas tünele.
Yunus res gelsin.
Kanka adam bakıyor düz.
Yunus kafayı gör. Yunus kafayı gör. Kafayı gör. Al.
Tünel restledi altın seti.
Ben yine kuledeyim. Panel tarafı.
Yan kule var. Tünel oturmuyor.
Hay Allah'ım. Kanka tünele ge- reslemeye gitti ha yan kuleye.
Nerede?
Gördüm.
Adam restliyor. Yunus sol üstte restliyor birader.
Ah siktir. Bum.
Burada burada gel.
Helalsin be Yunus.
Oğlum ben öldüm. Helal be.
Eyvallah. Doçket yardırıyor. <laughs>
Soşket S L de var, ulti de var, Allah senin ha.
Oğlum ulti ulti yarın bitiyor la Kadir.
Yazıyor orada S D soket.
on gün hemen geçti mi la?
He vallahi çok oğlum tatil çok çabuk geçti be.
Vay anasını. He, bir hafta kaldı kanka.
Yazıyor orada S D soket.
Oğlum öf.
Ben biraz daha kanka aynen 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 aynen.
İçim acıyor ya. Tekrar okul günleri başlayacak.
Kanka bu günleri çok özleyeceğiz.
Vallahi benim babam internetim internette de kaldıracağım diyor ama hadi bakalım.
Bana da öyle diyorlar ve kaldıracaklar gibime geliyor.
Aynen bana da diyorlar.
Of çok yanlış yerdeyim. Kuleyi ben alırım ya. Siz takılın ben kuleyi indirmeye çalışayım.
Yardım.
Tünel giriyor ha. Tünel giriyor.
Helal lan,
Helal.
Kesiyordu lan beni.
helal olsun.
Kadir'e biz bırakmayacağız bu gidişle.
Vay ibne.
Yazıyor orada solda.
Kadir ben sana ulti atayım, takıl kanki. Tamam.
Kanka ulti atma ya, var silah. Ama at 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 at.
Yaz.
Al, al ulti kullan.
Ha.
<gasps> Ulti.
Ana E T S R'li map'i almışım.
<laughs> Sana yok.
<laughs>
Kanka E T S R koyduğum şeyi almışım. Bir slotta E T S R var.
Aa.
Adamları yanlışlıkla çekmeyiz inşallah.
<laughs> Oturdu.
Tuttu. K S N F.
Ne biçim bodyledim lan onu, yazık lan. Bırak bırak Kadir'e bırak.
Bırak bak.
Nerede?
K D tünelde tünelde.
Tünel.
yüz elli sekiz tünelde.
Tünelde tünelde Kadir.
Kayasında. Oo bitch.
Tamam.
Helal.
You fucking bitch.
<laughs>
Are you?
Are you?
<laughs>
Abi. Birader.
Hep beraber okuduk sonra <laughs> yine söyledi.
<laughs>
Bir el ben aldım. Ulti bir el bende.
Lan bırak bırak adama bırak.
Bir el bende kalsın lan.
Kadir.
Oğlum kanka silah var mı?
Beyler bir el ultiyi aldım.
Ya Utku versen adama. Al lan sen de gelen. Bak hemen B X bir alıyor. Kule kule kule. Ama beyler ayıp hakikaten ya. Gel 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 restlersin. Kutu arkasından restlersin.
Kule
Siz boş ver.
Gel.
kule kule var, kule var, kule var.
Kadir gel. Kadir gel. Tamam sen gel Kadir. Görmez. Heh geç öyle. Tünel var bir tane.
Utku bana bırak, Utku bana bırak, bana bırak.
Bırak.
Tünel tünel.
Tünel ya kırk altı can ya.
Bırak bana, gözünü seveyim bırak.
Aa! Sana yemin
Baba gördüm.
Ulan kanka.
ediyorum üzerime zıpladı. Sadece dedim bir mermi atayım canı azalsın. Bir mermi vurdum öldü.
Kanka kırk altı canı vardı lan.
Öldü adam direkt.
Abi hileci diyenlere gelsin bu video işte.
<laughs>
Hileci diyenlere gelsin.
Aynen.
Anasını satayım, atacağım lan. Harbiden atacağım ya. Vallahi atacağım.
Yazıyor orada arıyor.
Ağlama ağlama üzerine yazacağım kanka yanına da.
Tünel.
Ağlama üzerine.
Ananı helal res res res. Oo. Evet.
Burada Utku.
Oha.
Oha.
Onu.
Utku sen oğlum peşimden gelme sürekli sen benim. Orada tünelde kanki.
Tünelde. Tünelde.
Şuradan çıkarsa söyleyeyim, ben buraya bakıyorum.
Vallahi hiç bak.
Of.
Kanka dikkat et, dikkat et kanka.
Nasıl biliyor lan?
Ceset başından kalkmıyor.
Helalsin lan sen. Pro musun abi, sen nesin ya böyle?
Eyvallah.
Sen aynen.
Sosyetiz oğlum biz.
Yazıyor orada soket.
Kanka yanına da ağlama üzerine attım yazacağım ya.
Ee,
Ağladılar birader, bu ne?
Yoruma yaz bence. Şey diyorum ya.
Ağlama ki.
Açıklama yaz falan.
Kadir at.
Yolla kanka.
Helalsin. H K M C at bana bir daha.
Tamam.
Gameplay ondan sonra tekrar ben.
Oğlum bakalım.
Falan.
Bunu belki Adam bırakın ha.
Abi şu kuleye bir...
Geri kal.
Tamam.
Delikanlı gibi geri kal. Utku.
Tamam. Ben gidiyorum kule kapısı.
on altı tünelle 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 Kadir abi kesin. Tünelle.
Ya kule ya da kule kapısı bak Kadir sen hadi. Eğer kule kapısı, kule kapısı.
Kuleye çıkarsa iki saniye.
Bırak bırak.
Kule kapısı.
Bırak.
Ya kulede ya da kule kapısında Kadir.
Vay anasını. Kanka seksen beş. seksen beş. Kule kapısı.
As.
Kule kapısı seksen beş.
Neyse giriyordu. Peki kule camına çıkıyor. Cama çıktı.
Camda kanka.
Aa resledi.
Nerede resledi?
Kanka şu an bilmiyorum vallahi ama dikkat et.
Kuleyi resledi. Kule.
Kanka geldi önünde.
Aa kuleyi değil lan.
Oo.
Of! Adam uçan V X bir koydu.
Demek ki bu adamlara acımak acımayacaksın.
Aynen. Adam uçan V X bir koydu bana.
Bunlara el vermeyeceksin.
Bence de.
Abi bak ben niye öldüremedim biliyor musun? Sizin öldünüz ya. Sizin ölü adlarınız yazıyor ya.
Abi bir yerle ben almak istiyorum ya şu V X'i.
O benim, o benim kafamı karıştırıyor. Sizin böyle ölü adlarınız yazıyor ya.
Ya.
He he.
Göremiyorum. Niyeyse.
Kanka oluyor ya, bana da arada sırada oluyor.
Çok kafam karışıyor o zaman. Bu her zaman oluyor bana ya. Mesela tam ikiniz de yan yana öldünüz ya.
Bırak.
Allah hadi tünel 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 tünel.
Ananı avradını, ne biçim panel yedim. iki yüz on canı var, iki yüz on.
Mermiye kafam attın lan sen.
iki yüz on. Restleyebilen restlesin. Koru Utku, Utku koş. Utku restlerken koru.
Soruyorum.
Hadi tünele dikkat et. Ben önünden gideyim.
Kule kapısı, kule kapısı, kulede, kulede, kule kapısında.
Ananı avradın. iki yüz otuz canı var, alırsın kanka.
Onu sikeyim. Yunus fake at, fake at, fake at, fake at.
Kanka gördü seni.
Fake at dedim lan.
Helalsin oğlum sen ya.
Resim mi?
Eyvallah.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bu, e, bu videomuzu ağlama üzerine çektik.
Bir el daha çek istersen Kadir.
Artık yani görürsünüz artık yani.
Aynen.
Neyse hadi görüşürüz beyler.